Make, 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 make the ground shake.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, e, ilk videom şöyle olsun arkadaşlar. Ee, bir elmas harcaması yapacağız. <clears throat> Ee, yeni şey gelmiş, böyle renk değiştiren şu an fenomendeki e, kostüm gelmiş. Ona basacağım ben de. Ee, hadi bakayım. Bir de arkadaşlar e, videomu beğenip e, kanala abone olmayı unutmayın. E, seviliyorsunuz canlar. Hadi geçelim. Bir de önceden e, on dokuzu bastım. Sol üstte falan koyarım büyük ihtimalle. İki defa yumurta çıktı. Yani on dokuzlu da çok şanslıydım. E, video kaydında değildim yalnız. Bir yetmiş dokuzlu basayım. Basayım arkadaşlar. Çöp. E, on dokuzlu basayım birkaç defa. Hadi bakayım, çöp. Yani iki defa verdi yani, güzel. Bence çıkartırım. Büyük ihtimalle yani kaç elmas? bin altı yüz falan vardı. Çöp yine arkadaşlar yani. Hadi devam, hadi hadi hadi. Yok, vermiyor. <laughs> İki defa çıkarttık diye vermiyor galiba. Ha, parça veriyor ya. Ya Garena, ay Garena yeme bizi Garena. Devam edelim arkadaşlar. Ver. Ya git ya. Ne yapayım onu ben? Ne yapayım onu ben Garena? Ver bize bir yumurta ver. Gidelim şuradan çıkalım ver. <laughs> Ay ay. Vermiyor aga, vermiyor. Verecek mi? Hadi. Ver. Verdi. Harbi lan adamsın Garena. Eyvallah kardeş. Hadi bakayım. Evrim taşını aldık buradan. Son iki yumurta kaldı. İki yumurta kaldı. Bir otomatları falan basayım, belki şans yükselir. Otomat basayım, evet. Ee, çıkar mı? Çıkmaz ki burada. <laughs> Çıkmadı. Silah otomatta bakayım bir. Silah otomat A V M çevireyim onu da. Ama S K S istiyorum ya. S K S gelse yani. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, gelecek mi? Gelmiyor. Basalım, S K S'ye basalım. Gelir. <laughs> Gelmiyor. Yok yani. <laughs> Neyse, e, yine geçelim arkadaşlar şeye. Çıkmadı yani. Bakalım buralara falan. Geçelim e, kobramıza. Devam edelim bir. Kasayı e, şey yapacağım arkadaşlar. Kasayı yollayacağım diğerlerini, bende olmayanları. E, bende olmayanları yollayayım bir. Aynen şu yoktu bende. Başka şu kutuları falan yollayayım. A N K'ydi, A U K'tu falan, onları da aynen yollayayım onları da. Diğer hepsi bakayım. Yok bence hepsini direkt seçeyim. Aynen. E, hadi bakayım. Ver oradan bir yumurta. Ver. Ya olan şeyleri verme bari ya. Olan şeyleri veriyorsun bana Garena. Yapma şöyle bak. Neyse ya, sağlık olsun. Devam edelim. yirmi dört saat. <laughs> Yani ne vermesini bekliyorsun ki Memo? Evet yani e, çevireyim onu da. Şey yapayım sonra. E, elmas basayım. Yani çıkacağı yok yoksa bunun.
Yok yani çıkmaz ki. Yani şansımız ilk defa şey verdi. iki on dokuzluk verdi. Vermiyor. Bak aynı şeyleri atıp atıp duruyor. <laughs> Bir basayım on dokuz yetmiş dokuzluk. Ver. La. Neyse neyse o da iyi. Buzu da aldık. Hayırlı olsun. Bir hayırlınızı hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. Yani yorum kısmına bir hayırlı olsun alırım. Bana geldi. Neyse buz güzel yani. Ama bir yumurta ver yani artık yani. Bir yumurtayı da verirsin. Abi yumurta, başka bir şey istemiyorum. Yumurta vereceksin, ben gideceğim buradan. Yumurtanı ver. De ya böyle ya. Adamsın ya. Sen adamsın adam. Adamsın Garena. Bir şablonu da alalım öyle. E, buzu yollayayım bir kasaya bir. Aynen buzumuzu hayırlı olsun, hadi bakayım. Bir çevireyim zaten, orada başka bir şey yok ki. Yine aynı şeyleri veriyor ya. Vereceği yok Garena'nın. Vereceği yok. Hadi bas bakayım. Hadi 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 hadi. Yok. <laughs> Dalga geçiyor benimle Garena ya arkadaşlar. Dalga geçiyor ya, baksana ne yapıyor. Dalga geçiyor dalga. Ha? Lan yandan geçti ya. Vermeyeceğim mi? Elmas kalmadı. iki yüz elmasa düştük. Ver hadi ver. Yok. Vermiyor vermiyor. Verdi. Püh. Garena var ya, senin kalıbına tüküreyim. Bu nasıl bir iş ya? Yok yok, vereceği yok bunun. Bunları bir çevirelim belki. Yani şu sans e, deneriz ama elmas yüklemesi yaparız olmasa. Yok yani buradan da vereceğini düşünmüyorum. Acaba kimseye vermiş midir ya kasadan böyle çevirince? Vermiş midir acaba? Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Verdi mi size? Oradan çevirdiniz mi ya da? Yok yok, bunun şeyi yok yani, vermeyecek büyük ihtimalle. <laughs> Aynen. Vermez ki bunu yani, baksana ikisi aynı şeyler, vermez. Hadi ver. Püh. Vermez zaten yani. Bir umut ama hadi bak. Hadi. Yok. Yaktın bizi Garena. <laughs> Bir elmas yüklemesi yapıp geldim arkadaşlar. Devam edeceğiz. Bir Rüzgar çağırayım. Rüzgar gelsin bakayım. Gel bakayım artist. Hoş geldin kardeş. <laughs> Dans ettiriyor ya. Ee, <laughs> ne dans ettiriyorsun oğlum bize, ayıp ayıp. Ne geçelim bir de e, ertesi gün yüklediğim için arkadaşlar şu yeni ortak gelmiş. Aynı gün yüklemedim. E, sabah yükledim yani. Yeni ortak da gelmiş. Onu erken çıkartırsak basarız ona da. Hadi lan.
Aga be, tek attık. Tek attık. on dokuzda attık yine. Hayırlı olsun, on dokuz elmas. bin üç yüze de artık şeye basarız. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hadi bakayım. Bu kıyafeti de aldık. Aç hızlı kuşan. Tamamdır. Hadi bakayım. Ee, şeye geçelim. Yeni ortaya geçelim. Hadi bakayım bir ee, basayım öyle belki çıkar. Hop. Yok. <laughs> Yok, çıkmıyor bu arada. Ee, şarjım on üç. <laughs> Şarjda video çekiyorum. Çık. Ne çıktı? Ya yok ya. Havati ne yapayım ben? İfadesini veriyor bana. Ben orta, bana o kostümü ver, çıkacağım buradan aga. O kostümü ver bana, ben çıkacağım yani. Hiçbir şey istemiyorum başka. Yok, vermiyor. <laughs> Ya kostümü at, çıkacağım diyorum sana. Bak kostümü ver bana, ben çıkacağım buradan. Hiçbir şey istemiyorum başka. Yok, sonuna verecek galiba. Hadi bakayım ver. Yok ya, saçmaladı. Bari kostümü ver ya, kostümü. Kostüm veriyor ya, o kostüm diyorum. Ortağa ver, gidecektim. Bir e, yine elmas kalmadı. Yine elmas kalmadı yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir yükleme yapacağız. Arkadaşlar bekleyin, bir videoyu kırparım ben. Bir yükleme yapıp geliyorum. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Ee, yükleme yaptım, geldim. Hadi bakayım. E, direkt basmayı düşünüyorum ya. Basıp bir şey yapalım. Direkt alalım o ortağa bakayım. Önceden bir şey yapayım. Bir ifadeleri kuşanayım arkadaşlar. O ifadeleri kuşanayım. Unutmuştum. Neredesiniz? Hop. Gülmeyi çıkartalım bir önce. Sonra o şey elit pası kıyafetini. Hadi bakayım. Geçelim direkt. Şansa geçelim. Dans ettirmeye çalışıyorum. Yerlerini karıştırdım yani bir anda. <laughs> Artiste bak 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 şovunu yapıyor. Neyse geçelim arkadaşlar. Basıyorum direkt yani. Zaten sonda vermese şaşarım. Hayırlı uğurlu olsun, hadi bakayım. Şuradan bir şey yapalım. Kuşanalım, oradan bir yükseltelim seviyesini at, şey yapalım. Kuşanlık takma ad. Aa, bu arada takma adı arkadaşlar. E, size bırakıyorum, yoruma yazarsınız. Ortağın ismini ne yapayım? Yani ne yapabilirim, hangisi yakışır? Ejder'e benziyor yani, böyle ejderha gibi bir şey. Artık size bırakıyorum, yazarsınız yorum kısmına. Güzel güzel. Ee, ifadesi falan da güzel, aynı iyi oldu da çok elmas verdik ya. Yani bin sekiz yüz falan yani fullledik orayı. Büyük ihtimalle bin sekiz yüz falan gitti toplam. Yani arkadaşlar o civarlarda bir şey gitti. Ee, ortak ismini yorumlara falan yazarsınız bu arada. Ee, tamamdır arkadaşlar. Ee, ortağın ismini ne yapayım ne edeyim diye yorumlara yazarsınız zaten.
Ee, bir şovumuzu yapalım. <laughs> Hadi bakayım. Aslan parçası be. Yani <laughs> güzel ya, ifadeler güzel. Ee, bir şey yapayım arkadaşlar ya. Şu bir tane kobranın böyle kıyafeti falan gibi gelmişti ya. O bir etkinliğe gireyim bakayım oradan. Aynen burası değil. Geç. Aa burası. Şu var ya, ifade basmıştım. Ben buranın buzunu bir de arabasını aldım. İfade, kıyafet, kıyafet çöp zaten. Bir de tava var. Ee, buradan ben bir alayım, on dokuzda basacağım. Çıkmazsa eğer zaten basmayı düşünmüyorum. Yani çıkacak mı? Yok. Olan şeyleri atıyorum. Yok, o da var. Bitti. <laughs> Bitti arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. O da dursun yani, fazla da güzel değil zaten. Bunun şeyini aldık, böyle kırmızısı var. Ee, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ilk videom gibi bir şey oldu. Zaten ilk videom eskiler böyle bir sene önce falan vardı. Ee, videoyu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kalbinizden öpüyorum.